Esselamu Aleyküm, hayırlı günler diliyoruz değerli izleyenler. 15 Aralık'ta dünyada ve Türkiye'de neler yaşandı, tarihte bugün hangi gelişmeler oldu hep birlikte bakalım. 1072 Selçuklulara Anadolu'nun kapılarını açan Büyük Selçuklu Devleti'nin ikinci ve ünlü hükümdarı Alparslan Malazgirt Zaferi'nden bir yıl sonra hayatını kaybetti. 1256 İran'da bulunan Hasan Sabbah'ın kurduğu Haşhaşilerin elinde olan Alamut Kalesi Moğol İmparatoru Hülagu Han'ın ordusu tarafından zapt edilip kaledekilerin tümü imha edildi. Böylece Alamut efsanesi sona erse de Haşhaşiler çeşitli yöntemlerle özellikle İran'daki varlıklarını sürdürmeye devam etmişlerdir. Dahası Haşhaşi ve benzeri sapkın tarikatlar çeşitli güç odakları tarafından tarih boyunca kullanıla gelmişlerdir. 1941 769 Rumen Yahudisi yolcusuyla Filistin'e giden Struma gemisi İstanbul'a geldi. Geminin yolcu indirmesi yasaklandı. Limandan 23 Şubat 1942'de ayrılmak zorunda kalan gemide 7 gün sonra nedeni açıklanmayan bir patlama oldu. 21 yaşındaki bir Yahudi dışında kimse kurtulamadı. 1942 Varlık vergisi listeleri açıklandı ve varlık vergisi 330 milyon lira olarak kesinleşti. CHP'nin tek parti iktidarında sefalete sürüklenen Türkiye'de İkinci Dünya Savaşı'nın etkisiyle tam bir kıtlık yaşanmış ve CHP çoğunluğu gayrimüslimlerden oluşan tüccarlardan varlık vergisi adı altında para toplayarak ülkeyi içine düştükleri buhrandan kurtarmaya çalışmışlardı. 1987 Cumhuriyet tarihinde dolar resmen ilk kez dört haneli rakama ulaştı. Merkez Bankası Amerikan dolarının satış kurunu 1.300 liraya yükseltti. 1998 İstanbul Narkotik Şube Müdürlüğü görevinden Beyoğlu İlçe Emniyet Müdürlüğü görevine atanan Ferruh Tankuş, İstanbul Emniyet Müdürü Hasan Özdemir hakkında şok iddialarda bulundu. İddiasında amansız mücadeleden korkan bir grup uyuşturucu kaçakçısı benim tayinimi çıkarabilmek için bazı üst düzey emniyet yetkililerine 4 milyon dolar vermiştir dedi. Bu dönemde her türlü suçu işleyen çeteler devleti bütünüyle etkileri altına almış ve Türkiye adeta bir mafya devletine dönüşmüştü. Bu çeteler asker, polis, siyaset ve medya başta olmak üzere her tarafa sızmış ve adeta hakimiyetleri altına almışlardı.